Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Birçok kişinin şu süreçte eğitim ataması beklediğini çok iyi biliyoruz. Uzman erbaşı eğitimleri Allah'ın izniyle arkadaşlar bu ayı aradan çıkartırsak zaten artık eğitim atama zamanının geldiği dönemi sizlerle birlikte hayırlısıyla yaşamış olacağız. Bu süreçte sizler sabırsızlıkla sorular soruyorsunuz. Kardeşim atamalar gelecek mi? Ne zaman olacak? Eğitimlerimiz şu gün bugün mü olacak gibisine kendi aranızda eleştirisel muhabbetler ettiğinizi görüyoruz. Gerek Facebook grupları gerek farklı gruplarda olsun arkadaşlar. Hayırlısıyla şu seçimi atlatalım arkadaşlar. Daha sonra artık eğitim atamaları Mayıs'ın sonunu bir denkleştirelim. Haziran'da hayırlısıyla arkadaşlar ilk eğitim atamalarını sizlerle birlikte görmüş olacağız. Herkes şu anda sabırsız bir şekilde atamaları bekliyor. Atamaları beklerken sizler de biraz anlayış gösterirseniz eğitim heyecanınızı sizler gibi bizler de sizlere açıklayarak bu durumu yaşayacağız arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun değerli dostlar. Şu süreçte herkes şu an hani video olarak seçim gündeminde olduğumuzu biliyoruz. Bizler de bunu gördüğümüz için herkes bir bastırma sebebiyle birazcık bilgilendirmek istedik değerli kardeşlerim. Hayırlısıyla atamalarınız Haziran olarak gözlemleniyor. Haziran'dan itibaren artık gruplar halinde bildiğiniz gibi Manisa Kırkağaç olsun, Karabük, Safranbolu, Kastamonu gibi eğitim atamalar bu şekilde gelmiş olacak. Bunlar da sizler için takibini sıkı bir şekilde yapmış olacağız. Anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Umarım sizler de bu durumu görerek biraz daha anlayış gösterirsiniz. Hoşça kalın değerli kardeşlerim. Hayırlı akşamlar. Herkes için hayırlısı olsun. Şu anda seçim olarak bizler de televizyonda takibimizi yapıyoruz. Rabbim hakkımızda hayırlı neyse onu versin. Hoşça kalın.